Heyecanla beklenen maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İyi kurtardı. Güzel şut. İşte bu kadar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kötü yere gitti. Şansını üst taraftan deniyor. Skor 1-1. Havadan vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Allah ne verdiyse savunuyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Topu sürerek ilerliyor. Oyuncuların maç şimdi 2-2. İyi vurursa gol olur. Vurdu ve gol. Maç bol gollü başladı. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Artık kalan son 45 saniye. Bakalım buzlama süper gücü. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Bu maç buzu tekmeyle kırdı. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Maçın son 30 saniyesi. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Bomba. Bakalım bomba kullanıldı. İşte gol. İş kafasını büyüttü. Karşı güç olarak klon kaleci kullandı. Süper güçler hala var. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafa vuruşu geldi. İşte büyük kafa böyle, bu top can yakıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Son saniyelerde bir gole 3 puan gelebilir. Kafayla şut çıkardı. Hangisi gerçek top? Maç güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Klon toplar kafasını karıştırdı. Kendi kalesine gol attı. Havadan vurdu. Ağları deldi. Ateşli top basıldı. Ateşli topu havadan gönderdi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Maç bitmek üzere. Top ağlarda ve gol. Rakibini şaşırtarak yerde maç sona erdi.